Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler yeni bir video ile karşınızdayız. Arkadaşlar biliyorsunuz yani burada bin dokuz yüz doksan yedi yılından kalma birçok telefonumuz var. Arkadaşlar biliyorsunuzdur böyle telefon icatları şey yapan birçok telefonu bulan insanlar birçoğunu çıkarmış. Burada mesela gördüğünüz gibi burada bin dokuz yüz doksan yedi yıllarından kalan cep telefonları var. Öyle ki arkadaşlar çok eskiler dayanamayıp bazıları sökülmüş bile hatta. Arkadaşlar da o zamandan bu zamana kadar hatta açılmayan bir telefonlar bile var burada. Ama bin dokuz yüz doksan yedilerin başlarında biliyorsunuz insanların böyle telefonlar kullandığı ve küçük telefonlar kullanıyordu. O zamanlarda şöyle telefonlar çok modaydı arkadaşlar. Biz de bugün sizlerle birlikte bunu büyüyünce böyle daha devam ettireceğiz. Böyle bir koleksiyon yaptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada fotoğraf makineleri, e, kaydediciler, radyolar, hatta şöyle desek bile arkadaşlar o zamanların çok moda olan bir telefonları bile burada var. Bu öyle bir modaydı ki arkadaşlar. O zamanlar herkes bu Nokia'nın bu telefonundan almaya çalışıyordu. Burada radyolarımız var. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bunları araştıracağız. Önce buralardan bu cep telefonlarından başlayalım. Burada Nokia'nın şöyle bir telefonu var arkadaşlar. Böyle bir telefonu var. Bunların yakında baktığımızda şöyle bir, iki, üç tuşlamaları var. Burada kesin arkadaşlar böyle bir şeyler şey yapıyorsunuz, arıyorsunuz, şöyle konuşuyorsunuz, efendim diyorsunuz. Bunun hoparlörleri galiba şu da. Ve bunu koyduğumuzda yanlış şey olan şöyle bir telefon var. Bunlar da modaydı. Bu da Nokia'nın galiba. Evet. Bugün arkadaşlar bu Nokia'nın telefonlarını falan hepsini sizlerle birlikte karşılaştıracağız. Bunu dinlememiz bir saatimizi aldı arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi çok telefonlarımız var. Sonra şuradan e, buraya geldi. Evet. Şu telefon çıktı. Bu da çok modaydı arkadaşlar. Bunu birçoğunuz kullanmışsınızdır. Vera. Evet. Bu telefonun arkadaşlar şöyle tuşlaması falan biraz küçük olabilir ama bu telefonu gerçekten çok kullanıyorlardı. Öncelikle bu telefonumuzu koyalım. Benim az önce bu gösterdiğim telefon şöyle bildiğiniz marketten çikolata alırsınız, şöyle ikili falan alırsınız. Bu telefon da böyle bağlı ikili geliyor böyle. Bunlar arkadaşlar o zaman da günümüzün parasıyla e, tanesi bin lira iki bin lira diyebiliriz. O zaman bu çok büyük bir paraydı. Ve artık bizim neslimize yani o zamanların daha ilk cep telefonlarına girersek Samsung'un şöyle ilk cep telefonları var arkadaşlar. Şöyle küçük. Bunlar çok eski ve çok şey. Birçoğunuz bu iPhone'lardan kullanıyordu ki benim de var. Benim de bu iPhone'larımdan var ama ben de kullanıyorum bunlardan. Çünkü bu iPhone arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle ne diyeyim iPhone'lar daha yeni çıktı. Ama o zamanların ilk çıkan iPhone'u bunlar. Arkadaşlar o zamanın ilk iPhone'unu gösterecek olursam şuraya gelip şu iPhone'u alabilirim.
Bu iPhone arkadaşlar. Oradaki zamanın en ilk iPhone bu arkadaşlar. Sizin şu iPhone on yedi, iPhone on altı hiçbir arkadaşlar. İlk iPhone bu arkadaşlar. Bunun girişinde şöyle bir şeyler sizi karşılıyor. Bu cep telefonu gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Telefon hiç daha açılmamış. Şeyi bile inmemiş. Daha jelatini bile var üzerinde. Alınmış direkt gelmiş. Hatta telefoncu da var. Alınmış direkt buradan gelinmiş. Arkadaşlar buradan şey yapalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi. Şimdi buralara geliyoruz. Şimdi buralardan gözümü kapayıp bir seçiyorum. Buraya çıktı. Bu bu telefon arkadaşlar. Bu da çok şeydi bir telefondu. Gördüğünüz gibi bunların böyle her tarafı buradan tuşluyordunuz. Bunu kapatıp buralardan açıyordunuz. Önce bu telefonumuzu buraya koyalım. Şu buradan gözümü kapatıp şu sıradan çekiyorum. Seçtim. Hmm, bu, bu, bu geldi arkadaşlar. Şuradan Lenovo. Heh. Arkadaşlar bu telefonları çok iyi olduğuna bakmayın siz. Ama aslında bu telefonlar da o zaman çok büyük telefonlarıydı. Bunların arkaları niye böyle diyorsanız o zamanlar arkasında çok şey satılıyordu ve bunların içinde her telefonda altın, gümüş falan olduğunu biliyorsunuz. Önce bu telefonumuzu da bahsedeyim. Venüs arkadaşlar. Bu telefon çok ama çok o zamanların çok moda telefonlarında. Aslında desek arkadaşlar bunların hepsi modaydı. Ama günümüzde hiç moda değil. Şimdi, şimdi buralardan seçiyoruz arkadaşlar. Şuradan gelelim. Hop. Şimdi gözümü kapatıp buralar bitti ve buralardan seçiyoruz. Merak etmeyin, daha oralardan da seçiyoruz. Orada bakmadıklarımız da var. Şimdi gözümü kapatıyorum ve seçtim. Heh, evet. Nokia geldi. Şimdi bundan kısaca bahsedecek olursam gördüğünüz gibi yüz yansımamız görünebiliyor. Burada yansıma geliyor. Bu yansımanın arkadaşlar aslında nedeni bunun dışı kromdan yapılması. Krom olduğu için arkadaşlar Nokia'da krom çok kullanılıyor. Ve bunun içinde arkadaşlar ben daha, daha yeni anladım ama bunların içinde araştırdığıma göre günümüzdeki telefonlarımızdaki altından çok bunda bunların bataryasında altın var. Çünkü bunların bataryaları çok şey. Bunu, bunu bırak koyalım. Şimdi buradan bunu seçtim. Heh, bu büyük geldi. Bu da Samsung'un o zamanki telefonlarının. Bu da günümüzde var arkadaşlar. Bu kullanılıyor. Büyük bir telefon bu. O zamana göre bu da çok şeydi. Kaliteli bir telefondu. Aslında arkadaşlar desek bütün tuşlu telefonlar kaliteliydi. Önce seçtim.
Evet, bu çıktı. Bu da gördüğünüz gibi klasik Samsung'un o zamanki ilk çıkan telefonlarından. Bu da arkadaşlar çok popüler bir telefondu. Bunu da böyle koyalım diyorum. Hepsi zaten popülerdi arkadaşlar o zamanlar. O zamana göre önce kapattım. Şimdi cep telefonları geldik. Bunu seçtim. Şimdi hangisiymiş bu? Nokia mı bu? Ha, Nokia. Bu şimdi arkadaşlar Nokia'dan şöyle kullanılıyor. Bu böyle arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi böyle Nokia, bunun arkasında Chrome. Böyle böyle kullanıyorsunuz. Aa, bunun şeyi nerede diyorsunuz. Hop diye açıyorsunuz. Buradan tuş telefonları yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi biz birazdan bakacağız. Burayı bir düzleyelim. Yapacağız. Görüşürüz.